bin dokuz yüz altmış üç yirmi bir Aralık Pazar günü Taksim Stadı büyük bir maça ev sahipliği yapacaktı. Bir tarafta ligin doğal lideri ve doğal şampiyonluk adayı Çetinkaya, diğer tarafta bir önceki yılın sürpriz şampiyonu Küçük Kaymaklı Spor. Ama bir önceki gece başlayan olaylarla o maç oynanmadı. Sadece o maç mı? Ondan sonra beş yıl boyunca Kıbrıs Türk'üne lig maçı haram olacaktı.
Gol Atan Cepheye yeni bölümüyle bugün yirmide T R T Belgesel'de.